Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Beni soracak olursanız aslında çok da iyi değilim, ne yalan söyleyeyim. Biraz karamsar, modum düşük durumdayım. Birazdan nedenini sizlerle paylaşacağım. Ama ondan önce şunu belirtmek istiyorum. Bebeğimizin doğum tarihi Rabbim nasip kısmet ederse doktorumuz tarafından belirlendi. Haziran'ın ilk ve ikinci haftası arası herhangi bir aksilik, erken doğum gibi şeyler olmazsa Haziran'ın dediğim gibi ilk ve ikinci haftası doğum bekleniyor. Yani bu konu için çok mutluyum öncelikle. Çünkü e, özellikle de altıncı ayımdan sonra hani bebeği hissetmeye tam anlamıyla başladıktan sonra şöyle düşünüyorum. Hani gözümü bir açsam kapatsam doğsa, hani böyle sabırsızlanıyorum, bir an önce doğsun istiyorum. Ama e, bir de şöyle bir yanı var. E, yani o kadar kötü bir döneme denk geldi ki size anlatamam. Zaten e, son zamanlarda bilmiyorum çıkan haberleri gördünüz mü? Hani birazcık insanın morali de bozuluyor. E, ama bir de beni asıl üzen konu ailem. Neden? Çünkü e, bilmeyenler için, belki kanalıma ilk defa denk gelenler ya da vloglarımda denk gelmeyenler için söyleyeyim. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İş ve evlilik nedeniyle Trabzon'dan İstanbul'a yerleştim. Ailem hala Trabzon'da hayatını devam ettiriyor. Bir de iki kardeşiz, abim var. E, abim de iş nedeniyle, görev nedeniyle Ankara'da yaşıyor. E, şimdi biliyorsunuz şehirler arası giriş çıkış yasaklandı. Yani son zamanlarda e, gece programlarını, gece geceleri haber programlarını izliyorum. E, profesörler, işte profesör doktorlar şöyle söylüyor. En iyi ihtimalle iki buçuk üç ayda e, bu durum devam edecek diyorlar. E, ve bu yani nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü şehirlerin giriş çıkışları da yasaklandı. Biz şöyle düşünüyorduk. E, düşüncemiz şuydu bizim. Geçen e, hafta e, şöyle dedik. Annemleri gidelim alalım, gelelim. Çünkü annemle babamın şahsi aracı yok. Hani gidelim onları alalım, bir haftada orada kalalım, gelelim. Biz tam gideceğiz. Bir aksilik oldu. Ne oldu? E, arabanın muayene şeyi bitmiş. Dedik ki onu yaptıralım, hani öyle gidelim, cezaya falan kalmayalım. Sonra bir gün sonra işte şehirler arası giriş çıkışın yasaklandığını öğrendik. Aslında bu belki de bir işaretti bize Rabbim tarafından. Çünkü orada e, Belki bu şehirler arası şu anda iki hafta ama oraya gidip orada kalıp e, daha fazla süre olabilirdi. E, burada her hazırlığım yapılmış, hani orada doğum nasıl olurdu? Belki orada sürekli kalmak zorunda kalabilirdim. Gibi gibi şeyler ama şimdi de şunu düşünüyorum. Annemler nasıl gelecek? Annemle babam nasıl gelecek? Abim nasıl gelecek? Ee, yani bunu şimdi kara kara düşünüyorum ve e, bir insan doğumunda yani en çok kimi ister? Eşini ister, annesini ister, değil mi? Yani kardeşini ister. Annesi hani tam böyle şey sırasında, ne bileyim ben, hani çok kötü bir <laughs> döneme denk geldi. Hani annemin olmamaması beni şey yapıyor. Şimdi şahsi aracınızla bile gidip alamayacaksınız. Yani çok güzel bir kural. Ee, gerçekten yapılması gereken bir kural. Benim kuralla <laughs> ilgili hiçbir problemim yok. Gerçekten bence hani giriş çıkışın yasaklanması çok iyi oldu. Çünkü birçok insan e, biliyorum e, köylere falan gitmiş. Hatta ordunun falan taştığını duydum. Yani Karadeniz'de köylerin falan e, çok fazla e, nüfustan fazla bir nüfus artışını gördüm. E, çok güzel bir, verilmiş bir karar ama yani bunun için izin alınabiliyor mu? Kendim için diyorum. E, alınamıyor bildiğim kadarıyla. Maddeleri okuyorum. Sadece dört madde var. Yani işte askerlikle ilgili, vefatla ilgili, yani böyle sevkle ilgili, çok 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 ciddi durumlarla ilgili. E, ben de işte birazcık modum o yüzden düşük. Çünkü <laughs> yani ailem gelemezse gerçekten çok üzülürüm. Hani onları gidip alma fırsatımız da yok. Çünkü ben toplu taşımayla da gelmelerini istemiyordum. Ee, Allah korusun yani bir şey olur. Biz gidelim alalım. Hem de yani ben ameliyata girebilirim. Belki normal doğum olmayabilir. Şu anda belli değil. Ya bir şey olur yani hayattan bir anda gözlerinizi yumabilirsiniz. Son kez hani memleketteki evimi gidip görmeyi de çok istiyordum. Hem görüp hem ailemi alıp gelmeyi istiyorduk. Ama böyle bir şey yani bir anda bütün şeyler iptal oldu, planlar. O açıdan birkaç gündür kendimi toplayamıyorum. Sürekli böyle bir de hamileliğin vermiş olduğu etkilerle de iyicene duygusallaşmaya başladım. Yani abim geçen gün telefonda konuşuyoruz. Diyor ki sen de diyor, <laughs> espri yapıyor tabii. Diyor ki do- doğru doğru bu zamanı buldun diyor ya. O kadar zaman vardı geldin bu zamanı buldun. Gerçekten sen üç buçuk sene çocuk yapma, dördüncü senende çocuk yap. Ondan sonra gelsin bulsun ama her şeyde bir hayır vardır tabii. Onlar, onlar bana espri yapıyorlar.
Yani şimdi abim de gider alırdı annemi. Ama şu anda gidiş falan yok. Yani abim falan da gelemeyecek. Ve bu durum bence Haziran'a kadar da ben de sürer diye düşünüyorum. Çünkü her gün haberlere bakıyorum. Sadece normal haberlerde, gece programlarında, normal haber kanallarında işte sürekli profesör, doktorlar, bilim kurulu üyelerinin katıldığı programlar da var. Yani iki buçuk ay, üç ay diyorlar ve benim iki ay, yani maksimum iki ay sonra doğumum olacak. Bir de ben mesela çocuğumuza tabii ki kıyafetler aldım. Ee, güzel güzel kıyafetler ama annem yani o kadar güzel şeyler ördü, o kadar güzel alışverişler yaptı. Annem çok hevesliydi. Ben yeni doğan takımı aldım ama anne e, çok böyle abartılı, şaşalı şeyler almadım. E, yeni doğan alışverişi videomda görebilirsiniz. Çünkü annem yani o kadar hevesle, o kadar güzel şeyler aldı ki size anlatamam. Yani bunlar yani kargoyla gönderse de benim için hani bunları birlikte yaşamak istiyordum. Yani nasip kısmet ama şunu yani şey yaptım. Gurbetçilik çok zor. Yani e, Allah kimseyi, bir de biz aynı ülkede yaşıyoruz. Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimize Rabbim kolaylıklar versin. E, onlar için daha da zor. Biz nasıl zorlanıyorsak onların bir iki kat daha zor. Çünkü sürekli gelemiyorlar. E, kendilerince daha e, problemleri oluyor. O yüzden Rabbim gurbette yaşayanlara kolaylık versin. Rabbim hepimize kolaylık versin. İnşallah bu virüsü de kolay bir şekilde atlatırız. E, son zaten işte sekiz aylık bir anne ve bebeğinden sonra ah, moralim de bozuldu. Üstüne ailemin yanına gidemeyişim hepten moralimi bozdu. Annemin de morali bozuldu. Diyor ki keşke daha erken gelseydiniz, bu duruma kalmazdık diyor. Şimdi her, her şeyde bir hayır var. Daha erken de gelseydik e, bu sefer de ne olacaktı arkadaşlar? Belki orada kalmak zorunda kalabilirdik. E, benim eşim çalışıyordu. E, şu anda yıllık izinle çıktı. Normalde yıllık izinde falan değildi. E, bu yüzden de şey e, onun bekledik izinin çıkmasını. E, izni çıktı, bu sefer de böyle bir durumla karşılaştık. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Benim gibi durumda olanlar, ailesinin yanında olmak isteyenler, yani nasıl bir şey yolu izlediniz bilmiyorum ama yani bu durumla ilgili izin alabileceğini de düşünmüyorum. Bakalım hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun. Her zaman yanımda oldunuz, her zaman destekçim oldunuz. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü son zamanlarda gerçekten canım çok sıkıldı. İşte hani ailemin gelemeyecek olması gibi Durumlar canımı çok sıktı. Yani onlar da zaten hep evdeler. Hani onların yanın, yanına gitsem onlarda da çok şükür hani herhangi bir sağlık problemi yok. Evdeler yani. Onlarla güzel onları alıp gelmek çok iyi olurdu. Ama nasip yani, her şey nasip, kısmet, ne diyeyim.
Biraz daha kaynasın. Bu arada bu şu fincan takımını bana nişanlıyken komşumuz, memleketteki komşumuz Servet teyze almıştı. E, izliyorsa buradan selam olsun. Hala kullanıyorum. Hiçbir zaman e, eskimeyecek bir takımdır. Çok sevinmiştim o zaman. Çünkü beklemediğim bir anda hediye getirmişti. Hala severek kullanıyorum. Çok çok teşekkür ederim ona buradan tekrardan. Şimdi bunları çıkarttıkça da onu hatırlıyorum. Altı da beyaz. Ben altıların bambu kullandım bu seferlik. Ama altları da aynen bu şekilde. Şimdi ben bunu içeriye getireyim. Ama bu arada bana çok soruluyor. E, Türk kahvesi zararlı mı? E, biz de işte bebek bekliyoruz şeklinde. Türk kahvesinin bir zararı yok. Yani ben zaten yeni yeni şöyle iki üç haftadır içmeye başladım. Kokusu beni mahvediyordu. E, doktoruma sormuştum. Doktorum günde bir taneye geçmedikçe bir zararının olmadığını söyledi. Buradan da bilginiz olsun. Ben şimdi hemen kahveleri içeriye getireyim.
Kafanızı şişirdiysem ne olur kusura bakmayın. Bugünlük böyle dertleşmiş olduk. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Bilmiyorum nasıl bir yol izlemem gerekiyor. Her zaman bana akıl fikir veriyorsunuz. Yani pek de bir yol <laughs> görünmüyor ama yine de yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah herkesin inşallah derdine derman, sağlığına şifa nasip eder. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.